2 gün aynı bölgede yaşanan yangınlar tesadüf mü? Hatay'ın İskenderun ilçesi İsmet İnönü mahalle sakinleri iki gecedir aynı saatlerde başlayan otoban altındaki yamaç yangınları tedirginliği yaşadı. Otoban tarafından bölgeye giden İsmet İnönü mahalle muhtarı Engin Aktuğ ve mahalle sakinleri bölgede bulunan polisler ile itfaiye ekiplerine yardımcı oldu.
Aynı yer yanıyor. Yukarısı. Şu anda müdahale başladı. Hatay Büyükşehir Orman Dairesi, bütün emniyetimiz buradalar.
Yükselen alevlerin bulunduğu yere polis TOMA aracıyla da giderek yanan yere müdahale etmeye çalıştı.
Fatih abi, Sarımazı otobanının tam dibi.
Belen, İskenderun ve Arsuz son yıllarda yaşanan büyük yangınlarla uzun zaman alan doğa yapısını, birçok vatandaş, işletme de maddi manevi varlıklarını kaybetti. Bölgede meydana gelen her yangın, çakan her kıvılcım, halkı olumsuz yönde etkiledi. İskenderun'un sırtını küçük yamaçlara yaslamış, bitki örtüsü çok az ormanlık olan İsmet İnönü Mahallesi de geçmiş yangınlardan nasibini olumsuz yönde alan yerleşim yerlerinden biri. Önceki gece yaşanan yamaç yangınında, makilik ve az kalan çam ağaçlarını kaybetmemek, yaşadıkları evlerin zarar görmemesi için çevre sakinleri, profesyonel orman işletme ekipleri ile itfaiyeciler kadar mücadele ederek söndürme çalışmalarına katkı verdi. Makiler, az kalan çam ağaçlar kül oldu, ancak alevler yerleşim alanlarına zarar vermeden söndürüldü.
Görüntüde baktığınız gibi yangına yukarıdan hem yukarıdan hem buradan müdahale ediliyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi burada. Bütün emniyetimiz hepsi buradalar. Evet, yangın tersine döndü. Rüzgar çıktı. Alevler daha da çok yükselmeye başladı. Yukarıdan müdahale başladı. Aşağıdan da ekipler çıktılar. İnşallah bir an önce söndürülecek ya Rabbim. Ekipler burada, herkes, emniyet. Bütün halk var.